Herkese merhabalar sevgili yaylar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili yay, lütfen fincanına doğru odaklan ve niyetlerini, dileklerini sesli bir şekilde söyle. Sesli söyle ki doğa enerjini alsın diyelim. Bakalım bugünün niyetinde sizlere neler söyleyeceğiz. Hep beraber izleyip görmüş olacağız. Hadi bakalım, neyse haliniz çıksın falınız dediğiniz fincanınızı şöyle bir açalım bakalım. Güzelliklerin olmasını istiyorum hayatınızda, diliyorum, dualarımı ediyorum. Sizler de şu güzel günlerde dualarınızı ederek iç huzuru sağlayabilirsiniz. Hadi bakalım. Şöyle bir bakın fincanınızın içerisine. Evet. Evet, harikasınız. Hadi bakalım başlayalım sevgili dostlar. Şimdi sevgili yaylar, dışarıya doğru 4 damla gözyaşı dökmüşsünüz. Sağ gözünüzden 3 damla, sol gözünüzden 1 damla gelmiş. Merhametim acıyor, adalet duygumda sıkıntı var. Yani bir adaletsizliğe uğramışsınız sevgili yaylar. Bir şeye merhamet etmişsiniz. Hani derler ya, çok fazla iyilik yapan kötülük bulur diye. Gerçekten öyledir. Hani bir şeyin o terazisini açtığınızda o şey size artık zarar vermeye başlar. Çok sevgi bile insana zarar verir. O yüzden burada demek ki bir şeyleri fazla yapmışsınız ki adalet duygusunda bir eksiklikler oluşmaya başlamış. O yüzden sevgili yaylar, ne yapmanız lazım? Bunu artık bir dengeye almanız gerekir. Ve şöyle fincanımın içerisine doğru baktığımda arkadaşlar, böyle elinize dumbbell gibi bir böyle ağırlıklar almışsınız. Böyle kolunuza kaldırmaya çalışıyorsunuz. Hani bir şeyi ölçüp biçmek, o şeydeki durumu anlayabilmek. Yani diyorsunuz ki bir şeyi anlayabilmem için önce benim onu bir görmem lazım. Aynı zamanda dokunmam lazım. Yani siz de şöyle söyleyeyim. Son zamanlardaki hissiyatlarınıza güvenmiyor olabilirsiniz. Bir şeyleri tamamen böyle net bir şekilde görebilmeniz için önünüzde gerçekçi şeylerin olması gerektiğini hissediyor olabilirsiniz. Yani biraz daha böyle hislerinize değil de daha çok realdeki duruma bakmak istiyor olabilirsiniz ve oradaki durumda karar vermek istiyor olabilirsiniz. Yanlış düşünebilirim ya da bir şeyi yanlışlıkla karar vererek o şeyden uzaklaşabilirim, doğru şeyi yanlış fark edebilirim gibi düşünceleriniz var. Son zamanlarda işte bunları ölçüp biçmeniz için gerçek olan şeylere odaklanmışsınız. Ve burada siyah bir araba görüyorum arkadaşlar. İnşallah eğer araba sahibi olmak istiyorsanız burada siyah bir araba, belki de siyah bir aracınız var. Bunu satışa sokmak istiyor da olabilirsiniz.
Öyle söyleyeyim sizlere. Ve şöyle bir saat görüyorum arkadaşlar. Saat böyle saat tam 6.30'u gösteriyor. Şimdi 6:30. Bunu nasıl biz sıralama yapacağız? Şimdi numerolojide tek tek ayırmamız lazım. Şimdi 6 rakamı arkadaşlar insana hamileliği gösterebilir. Bir şeylere gebe kalmak, birilerine karşı gebe kalmış olabilirsiniz. Fakat burada işte hani siz istemeseniz de birileri böyle sizin iyi niyetinize bir şeyler yapmak ister ve sizi borçlu çıkarmaya çalışır ya. O durumu yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ve burada kişiye karşı artık böyle bir dominant bir şekilde yaklaşım sergileyeceksiniz. Yani sizin yaptığınız iyilikler sizin nezdinizde olan bir şeylerdi. Siz istediğiniz oldu. Siz istemeseydiniz olmazdı. Çünkü ben sizden bir talep beklemedim deyip artık eleştirmeye başlayabilirsiniz. Bu kişilerle alakalı şimdi 3 rakamında anlattığıma göre 0 rakamı da artık bir şeyler başa dönecek diyor. Bir şeyler sizin için sıfırlanmaya başlayacak sevgili yaylar. O sıfırlanan durumda da artık kendinize yeni bir yol çizme durumu olacaktır. Burada totalde 4 tane yol görüyorum. Özür dilerim, 5 tane yol görüyorum ve 5 yolun 5'i de bir anda birleşiyor. Birleşmesi güzel çünkü her kurduğunuz yolda doğru ve aydınlık bir yola çıkabileceğinizi gösteriyor bizlere. Ve melek görüyorum arkadaşlar. O hani çizgi filmlerde gördüğünüz melekler var ya. Aynen onu görüyorum böyle. Elinde değneği var. Başında böyle o halka şeklindeki o melek sembolü var. Üzerine beyaz böyle uzun bir kıyafet giymiş. Yani burada hayatınıza bir sihirli değneğin dokunacağını görüyorum. Bir şeyler düzene girecek diye görüyorum. İki ailenin birleşmesi, eşlerle aranızda problemler yaşıyorsanız tekrar yeniden bir birleşim sağlanılabilir. Ya da bir evlilik yolu görünebilir, aileler birleşebilir. Çünkü iki ağaç bana bunu gösterir ve yan yana olduğunu görüyorum. Ailenizde engebeli durumlar olmuş. Yani eşiniz ve sizin ailenizle alakalı engebeli, sürekli aranızda dağ gibi büyüyen problemler olmuş. Siz bu iki dağın ortasında kalmışsınız arkadaşlar. O yüzden burada hani ne kadar çok ortacı oynamaya çalışsanız da, yani herkesin orta bölümünü bulmaya çalışıp bir de üstüne köprüler kurmaya çalışsanız da iki tarafta birbirinden inatçı gibi görünüyor Bu durumun üstesinden gelmeye çalışıyorsunuz. Hala becermeye çalışıyorsunuz. Burada bir sepet görüyorum. O işte Karadeniz'de kadınlar sırtlarına hasır sepetler alır ya. Aynı o şekilde bir sepet, arkanızda bir tavuk görüyorum. Tavuk yaşam öyküsünü anlatır çünkü yumurtayı dünyaya getirir. İşte o yumurta bizlere ne gösterir? Yaşam döngüsünün, yaşam formunu bizlere temsil eder. İşte tavuk da bunların başlangıcını temsil eder. Yani hasır bir sepet olması ilmek ilmek işlediğiniz konularla alakalı her şeyin yoluna gideceğini, aynı zamanda iş hayatınız ve kariyerinizde de yükseliş ve kazancınız, yani hak ettiğiniz bir şeyin kazancını alabileceğinizi temsil eder. Sizde böyle bir durum söz konusu olmuş sevgili yaylar. Çok güzel bir şey çıkmış gerçekten. Elinizi yukarıya doğru kaldırmış bir çocuğu yukarıdan böyle bir tutuyorsunuz, destekliyorsunuz yukarıda kalması için. Yani çocuğunuzla alakalı, eğer çocuklarınız varsa çocuğunuzla alakalı konuda eğitim hayatında yeni bir düzenlemeler olacak. Elinde kitap görüyorum. Eğitim hayatında ciddi destekler vereceksiniz sevgili dostlar. Belki de siz eğitim görüyorsunuz. Ailelerinizden destek göreceksiniz bu konuda. Bunu söyleyebilirim sizlere. İsminizde veya soy isminizde Edirne'nin N'si, Sivas'ın S'si, İstanbul'un İ'si ve Fransa'nın F'si, bu dört harften birisi varsa isminizde veya soy isminizde kardeşlerle alakalı şeyler gündeme gelecektir. Burada kardeşler arasında ufak bir ayrım yapabilirsiniz. Bakın bu olumlu bir ayrım olacaktır. Yani tabii ki hiç kimse birbirinden ayrılmaz. O başka bir şey. Ama burada demek ki kardeşler arasında bir haksızlık olabilir ya da kardeşler arasında bir problem olabilir. Birinin tarafını daha çok tutabilirsiniz. Onu söylüyorum sizlere. Ve devamında arkadaşlar burada bir rakamını görüyorum. Yanında da sola doğru, sağa doğru bir ok işareti görüyorum arkadaşlar. Yani burada yine liderlik ettiğin yerlerde diyor ki sakın merhamet etme. Yani vicdanına yenik düşme. Otoriteyi kurmuşsan o otoriterde biraz daha kalman lazım diyor sana. Burada fincanım seni uyarıyor sevgili Yay burcu. Aynı zamanda birinin gidişi seni üzmüş ama totalde yeni bir kişinin hayatına girmesi seni mutlu edecek diyor. Yani gidenler gidebilir, gittiği yerlerde kalabilir. Çünkü giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. Artık yeni gelenlere biz hay hay diyoruz. Buyursun gelsin diyoruz. Burada yeni bir kişinin gelmesi hayatınızda sevinç ve mutluluğu tekrar yeniden yaşayabileceğiniz durumlar olacaktır. Biriyle telepatik bağlarınız çok güçlü sevgili yaylar. Bu kişiyle aynı anda bir şeyi söyleyebiliyorsunuz. Bir anda böyle Aynı şeyleri düşünebiliyorsunuz. O yüzden son zamanlarda belki de bunu çok sık dile getiriyor olabilirsiniz. Telepatik bağlarımız seninle çok kuvvetli diyebilirsiniz sevgili yaylar. Ve şöyle bir baktığımda sevgili yay burcu başına bir maske geçirdiğini, hani bir gaz maskesi gibi bir şey geçirdiğini, burada hani bir korunmak, kendini rahata erdirmeye çalışmak gibi bir durum var. Yani burada aslında hayatımda konforun olmasını istiyorum ve ben de rahat edeceğim şeylere odaklanmak istiyorum. İstediğin şey sana 51 gün içerisinde verileceğini, hiç olmazsa 51 gün içerisinde bu işle alakalı bir şeylere başlayacağını gösteriyor burada. İsminde veya soy isminde Yozgat'ın Y'si olan bir kişi 31 gün içerisinde size yazabilir ya da sizi arayabilir, konuşabilir. Onu söyleyeyim arkadaşlar, çok net bir şekilde kendini göstermiş burada. Aynı zamanda arkadaşlar burada ayı böyle tutuyorsunuz arkadaşlar. Yani ayı tutmanız anne ile alakalı konularda destek vereceğiniz durumlar olacaktır. Ya da kız kardeş ya da kız evlat bir destek söz konusu olacaktır. Siz tarafından verilen bir destek. Para kesesi görüyorum. Son zamanlarda harcamalarınızda biraz böyle abartmış olabilirsiniz. Dikkatli olmanızı istiyorum. Bir de bu ay böyle paranın geldiği bir ay olabilir sizin için. O yüzden elinizde eğer para geliyorsa onu sıkı tutmaya çalışın. Ve şöyle tabağımıza da bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım sevgili yaylar. Sadece emeklerimin karşılığını bekliyorum ve destekleriniz benim için çok kıymetli. Bunları yapmanın ücretsiz olduğunu da bilginize sunmak isterim. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. En çok sizlerle iyi anlaşırım ben. Ben de bir ikizler burcuyum arkadaşlar. Şimdi ikizler burcu erkeği ile ikizler burcu kadını farklı olur. Yani ne kadar nasıl yay burcu kadın ile yay burcu erkeği farklı olsa da öyledir. Yani cinsiyette farklılık gösterebilir. Ama hani kadın yay burcu ile kadın ikizler burcu birbiriyle çok uyum sağlıyorlar gerçekten. Ayrılmaz ekürü gibiler gerçekten. O yüzden sizleri çok seviyorum. Benim kardeşim de yay burcu. Bizde de mesela telepatik bağlar çok kuvvetlidir. Birbirimize bir şey, yani bizim için, ay çok özür dilerim. Çünkü parlama yapıyor arkadaşlar. Şöyle bir odaklayayım. Yani ne kadar odaklasam da yine böyle parlamalar olabiliyor. O yüzden iyi anlaşıyoruz diye düşünüyorum. Ve şöyle tabağımı da gördünüz. Hemen onun da yorumunu yapmaya başlayayım.
Boş lafla işiniz yok arkadaşlar. Yani boş lafla dediğim hani birileri sürekli esip gürlüyorsa sadece gülüyorsunuz. O kişiyi böyle bir palyaço gibi görüyorsunuz. Sadece hani aman bununla da eğleniyoruz işte ne olacak gelsin falan gibi bir durumunuz var biriyle alakalı. Boş laflar sizin için güzel değil. Ve burada arkadaşlar şöyle söylemek istiyorum sizlere, yaşam ağacı formu çıkmış. Kendini medite etmek, bilgiyi, donanıma sahip olabilmeyi bizlere gösterir. Çünkü burada arkadaşlar yaşam hayatınız boyunca bilgiye aç ve aynı zamanda her şeyi doğru yapma gayesi içerisinde olarak bir şeyler yapabilmeyi sağlamak, yani yaşamınızda huzuru ve mutluluğu getirebilmek için kendinizi o yönde ki akışa sürükleyebilmek gibi bir durum var. Yaşamınızı diri tutmak gibi, ağacınızın tekrar tekrar yeşillenebilmesi için her türlü işleri yapmaya çalışıyorsunuz diyor burada. Kurt görüyorum arkadaşlar. Kurt demek organize olabilmeyi gösterir. Bir anda ani bir kararla birileriyle organize olabilirsiniz sevgili yaylar. Ya da şimdi kurt şunu da temsil eder, gücü temsil eder arkadaşlar. Güç, güçlü bir kişiyle yolunuza devam edebilirsiniz ya da yolunuzda ilerleyebilirsiniz. Yukarıda da arkadaşlar tilki gibi bir şey görüyorum. Demek ki siz böyle bir güç gövdesi yapacaksınız ki etrafınızdaki kendini kurnaz zanneden tilkileri hayatınızdan çıkaracaksınız. Sevmediğiniz bir kişi etrafınızda dolanıyor arkadaşlar. Son zamanlarda size iyi davranıyor. Hatta şöyle söyleyeyim sizlere. Allah Allah, bunun başına da taş mı düştü? Ne oldu yani? Daha önceden böyle neredeyse birbirimizi dövecektik. Ama bir bakıyorum gayet iyi davranıyor. Hani bir şeyler olmuş bu kişiye falan diyebilirsiniz. Etrafınızda dönüyor ama siz yine yüz vermiyorsunuz. Çünkü yani yay burcu böyledir arkadaşlar. Yay burcu böyle önceden farklı, şimdi farklı olan insanlara hayatta güvenmez. Bir evlilik görüyorum arkadaşlar. İnşallah belki siz, belki evladınız, belki yakın birisi bir evlilik konuları, bir anda nikah işleri, sürpriz nikah gibi durumlar olabilir. Onu diyeyim sizlere, güzel bir süreç var. Aynı zamanda burada iki tane sıfır rakamını yan yana görüyorum. Bu da arkadaşlar başlangıcın da başlangıcını yapacaksınız. Yani bir işiniz olmadı mı tekrar yeniden başlayacaksınız. Böyle bir durum. Yanında da baston var arkadaşlar. Baston da destek almayı gösterir. Yani birilerinden de bu konuda destek alabilirsiniz. Ve şöyle Kartlarla da devam etmek istiyorum. Bakalım kartlar bizlere neyi söyleyecek, neyi anlatacak. Onun da yorumunu yapalım isterseniz. Şöyle bir karıştırıyorum. Evet sevgili, ay bak sabahtan beri diyorum, diyorum, diyorum aynı şey. Vicdan ve merhamet. Sürekli vicdan ve merhamet duyguların senin için çok fazla yüksek derecede. Ve burada bakın yukarıda bir 9 rakamı çıkmış. 9 rakamı çok düşünmeyi gösterir. Vicdanın ve merhametin arasındaki o ince çizgide çok düşünüyorsun. Acaba çok fazla mı ileriye gidiyorum bu konularda diyebilirsin ki bence çok ileriye gidiyorsun. İyilik yapıyorsan yani yap iyiliğini ama orada kal, yani daha fazlasını yapmana gerek yok. Basiretsizlik bir durum yani çöküyor üzerinde. Hani bir şeyleri artık düşünemiyor. Bir anda böyle çöküp kalıyorsun. İşte karşındaki kötülükleri görünce işte ne yapacaksın? Artık bunları aşacaksın. 40 günün var. 40 günden sonra artık her şey daha normal duruma dönüşecek. Bazen intikam duyguları insanda ağır basabiliyor. Şimdi intikam duygusu zannedilmesin ki hani böyle iyice kinlenmek ya da gibi şeyler değil. Yani yay burcu zaten kinlenme diye bir şey anlamaz, yani bilmez. O istemez, anlamak istemez bir kere. Ama burada bazen intikam duyguları var. Ne yaşadıysam karşımdaki insan da aynısını yaşasın dediğiniz durumlarda var. Bunu gösteriyor. Ve diyor ki ruhsal çöküntülerinize biraz daha zaman ayıracaksınız. Kendinizi toparlamak, yani kendinize iyi gelen şeylerle birlikte olacaksınız. Bu konuda sadece kendinize fedakarlıklar etmeniz lazım. Başkalarına değil, kendiniz için fedakarlıklar yapın sevgili dostlar. Ve artık diyorsunuz ki beklentilerimi eskisi kadar yüksek tutmuyorum. Çünkü beklentimi çok fazla yüksek tuttuğumda biliyorum ki beklentiler bazen insanları üzer ve ben de artık bu konuda ne derler? Bu konuda işte kendimce önlemlerimi aldım. Olgunlaştım diyeceksiniz. Bakalım şöyle sizin için 3 tane kart seçeceğim. Seçmiş olduğum 3 karttan bir tanesini lütfen kendiniz için seçin dostlar. Ve şöyle bir karıştırıyorum bakalım. İlk kartımı seçtim. İkinci kartımı seçtim. Ve şu da üçüncü kartım. Evet, hangisini seçmek istiyorsanız lütfen ona odaklanın ve o kartı açtığımda bakalım neler çıkacak. Birinci kartı seçenler. Mutluluk mutlu anlar biriktirebilmektir. Huzur için Az eşya, az insan, bolca doğada vakit geçirmek gerekir. Anlık olana değil, daimi olana gönüllü ol ki iç huzurun senin için korunsun. Mutluluk var diyor. Mutluluğa odaklanacağız sevgili yaylar. İkinci kartı seçenler. Neyi hafife alırsan onunla sınanırsın. Kibre kapılma ve bu hayatta da neyle meşgul olursan ol en iyisini başarmaya niyet et. Senin küçük gördüğün işin ya da görevin dosdoğru yaptığında senin ruhun biraz da yükselişe geçecektir. Hayatında itibar mı var? İşte o itibarın yükseldiğini göreceksin. Bir yerde bir yükselişe geçmek seni mutlu edecektir. Çünkü Yay burcu biraz da böyle işin öğretmen tarafı olmayı çok sever. Çünkü zaten onda bilgi vardır. Bilgiyi öğretmek, aynı zamanda bir işin başındayken yönlendirmek gibi duygular onu mutlu eder, onure eder. O yüzden onore olmak için siz de hani o yükselişi gözlerinizde görmeye başlayacaksınız. Üçüncü kartı seçenler, bazen bir şarkı, önüne düşen bir nesne, bulutlar, hatta bazen seni durduran bir aksilik bile sana bir mesaj vermek istiyor olabilir. Doğru zamanda doğru yerde olmaya ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet ediyorum de. Farkındalığını yüksek tut çünkü sana bazı işaretler verilecektir. İşte bu işaretlere dikkat ettiğin takdirde doğru yolu bulabilir, neyi yapıp neyi yapmaman konusunda kesin kararlarını verebilirsin. Sevgili yaylar, yükselen yaylar, ay ve güneş burcu yay olan dostlarım. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve güzelliklerle kalın.